Geçenlerde Rusya, Lancet isimli kamikaze dronun tanıtımını yapmış ve bu dronun animasyonunu yayımlamıştı. Animasyonda da Türkiye'nin ürettiği Bayraktar T B iki'yi vurduğu görüntüleri paylaşmıştı. Fakat Türkiye'den bu olaya yanıt gecikmedi. Türkiye bu animasyona başka bir animasyonla karşılık verdi. Roketsan'ın sosyal medya hesabındaki paylaşımda geliştirilen akıllı mühimmat M A M T'nin Rus yapımı hava savunma sistemi Pantsir'i vurduğu animasyon yer aldı. Rusya'nın devlet televizyonu Rusya bir, geçtiğimiz günlerde Lancet adlı kamikaze dronun tanıtım haberinde hedef olarak Türk SİHA'larını göstermişti. Rusya birin Ukrayna-Rusya gerilimini anlatan Rus Lancet kalkış yaparken Bayraktar T B ikilerin şansı yok başlıklı haberde Türkiye'nin Ukrayna'ya SİHA sattığı kaydedilmişti. Suriye, Libya ve son olarak da Dağlık Karabağ'daki operasyonlarda Rus yapımı askeri unsurları yerle bir eden Türk SİHA'larına yapılan göndermeye yanıt gecikmedi. Söz konusu gelişmelerin ardından Roketsan'ın Twitter hesabından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen akıllı mühimmat M A M T ile Rus yapımı hava savunma sistemi Pantsir'i vurduğu animasyonu paylaştı. Türkiye daha öncelerden zaten Pantsir'leri SİHA'larla vurmuştu. Libya'da, Suriye'de ve Karabağ'da Pantsir'leri imha etmeyi başarmıştı. Bu durum Rusları çok kızdırmış olacak ki hemen çalışmalara başlayıp SİHA'yı imha edecek drone geliştirmeye başlamışlar. Rusya'nın en büyük ihraç malzemelerinden biri olan hava savunma sistemleri Türk SİHA'ları karşısında çaresiz kaldıkça Ruslar kudurmaya devam ediyor. Son olarak Türkiye'nin Ukrayna'ya SİHA satması Rusların sabrını taşıran son damla oldu. Çünkü Rusya ve Ukrayna şu anda savaş halinde ve Ukrayna, Rusya'nın en önemli silahlarını imha edebilecek SİHA'larını envanterinde bulunduruyor. Türkiye ile Ukrayna arasında imzalanan anlaşmayla Baykar Savunma tarafından üretilen altı adet Bayraktar T B iki SİHA ve üç adet yer kontrol istasyonu iki bin on dokuz yılında Kiev'e teslim edilmişti. Türkiye ayrıca yakın zamanda Pakistan'ın yanı sıra Ukrayna ile Milgem korvet satış anlaşmaları da imzaladı. Kiev ve Ankara'dan gelen açıklamalar iki ülke arasındaki ilişkilerin daha da derinleştirilmek istendiğini gösteriyor. Hatta Rusya Başbakan Yardımcısı Yuri Borisov, Türkiye'nin Ukrayna'ya İHA tedarik etmesi halinde Ankara ile askeri ve teknik işbirliğini gözden geçireceklerini söyledi. Türk medyasının Ankara'nın Ukrayna'ya SİHA ve İHA satmaya hazır olduğu yönündeki manşetlerine atıfta bulunan Rus TASS Haber Ajansı ise Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un Ukrayna'ya destek veren ülkeleri tehdit eden açıklamasını yeniden gündeme getirdi.
Rusya'nın Ukrayna'nın Donbas bölgesine askeri yığınak yapmasının ardından Rusya ve Ukrayna arasındaki yeniden tırmanan gerginliğe Türkiye'de dolaylı olarak dahil olmaya başladı. Geçen haftalarda İstanbul'da Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ile görüşen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın gerilimin artmasını arzu etmiyoruz. Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü ve egemenliğini güçlü biçimde savunduk mesajı da Moskova'da rahatsızlık yarattı. Görüşmelerden kısa bir süre sonra Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Türkiye'yi Ukrayna'ya silah sevkiyatı yapmaması konusunda uyardıklarını açıkladı ve aralarında Türkiye'nin de bulunduğu ülkelerle yürüttükleri görüşmelerde Kiev rejiminin savaşçı beyanatlarının iyi analiz edilmesini talep ettiklerini söyledi. Türkiye ile Ukrayna arasındaki işbirliğinin sonuçları doğmaya başladı. Türkiye iki bin on beşten sonraki gelişmeler, Rusya'nın Türkiye'ye yönelik ne türde bir yaptırım uygulayabileceğini ya da bu yaptırımların ne gibi etkileri olduğunu biliyor, tecrübe etti. Bunu değerlendirerek süreci götürecek ve bu süreçte Rusya'nın rahatsızlığı artacak. Rusya acilen Ukrayna'yı işgalden vazgeçmeli. Yoksa dünya için kötü sonuçlar doğabilir. Son olarak geçenlerde Putin, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile ikili ilişkileri Moskova'da görüşebileceğini söyledi. Putin, Kremlin Sarayı'nda Belarus Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko ile görüşmesinin başlangıcında bir gazetecinin Zelenski'nin Donbas'ta görüşme teklifine cevabının ne olacağı sorusunu cevaplandırdı. Son zamanlarda mevcut Ukrayna yönetiminin Rusya-Ukrayna ilişkilerini tahrip edecek adımlar attığını savunan Putin, bunların doğrudan ikili ilişkileri, Rus Ortodoks Kilisesi'ni, Rusçayı ve Ukrayna'da Rusça konuşan halklarla ilişkileri etkilediğini, bunun için üzüldüklerini ifade etti. Putin, eğer Zelenski ilişkileri yeniden kurmayı başlatmak istiyorsa bundan sadece memnun oluruz dedi. Donbas'la ilgili görüşme yapmak istiyorsa öncelikle Zelenski'nin ayrılıkçıların temsilcileriyle görüşmesi, daha sonra Rusya ile bu problemi müzakere etmesini öneren Putin, eğer konu Rusya ile Ukrayna arasında ikili ilişkilerse Zelenski ile onun için uygun olan bir zamanda Moskova'da görüşebiliriz ifadelerini kullandı. Ukrayna'nın doğusundaki krizin çözümü için üçlü temas grubunun toplandığı platformun Belarus'un başkenti Minsk'ten başka bir ülkeye alınmasıyla ilgili Ukrayna'nın önerisini de değerlendiren Putin, Belarus'un görüşmeler için sadece platform sağladığını ve görüşmelere dahil olmadığını hatırlattı. Putin, bu durum sanki Donbas'taki problemleri tartışmaktan kaçınmak ve Minsk Anlaşması'nı öldürmek için sebep aramaya benziyor diye konuştu. Belarus Cumhurbaşkanı Lukashenko da Putin'le görüşmesi esnasında bir gazetecinin Ukrayna'nın üçlü temas grubu platformunun Minsk'ten alınıp başka bir ülkede yapılması yönündeki önerisiyle ilgili sorusunu cevaplandırdı.
Zelenski'nin diplomatik davranmasını öğrenmesi gerektiğini söyleyen Lukashenko, Ukrayna, Rusya ve bazı diğer tarafların Donbas'taki çatışmaların yaşandığı dönemde kendilerinden Minsk'in müzakereler için platform olması hususunda ricada bulunduğunu hatırlattı. Bu yüzden Minsk'in müzakereler için organize edildiğini ifade eden Lukashenko, eğer hoşunuza gitmiyorsa başka bir ülkeyi tercih edebilirsiniz dedi. Başka bir ülkenin müzakereler için seçilmesi için tarafların konsensüsü olması gerektiğine dikkati çeken Lukashenko, platformun Minsk'ten alınması halinde yüklerinin de hafifleyeceğine işaret etti. Rusya ile Ukrayna arasında Donetsk ve Lugansk şehirlerini içine alan geniş kömür rezervlerine sahip Donbas bölgesinde yaşanan kriz günden güne derinleşiyor. Rusya yanlısı ayrılıkçı Novorossiya Federal Devleti ile Ukrayna Silahlı Kuvvetleri arasında altı Nisan iki bin on dörtten beri Donbas bölgesinde sürmekte olan savaşta bugüne kadar on üç binden fazla kişi hayatını kaybetti. Donbas bölgesindeki krizin çözümüne ilişkin Rusya, Ukrayna ve Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı AGİT'ten oluşan üçlü temas grubu yirmi yedi Temmuz iki bin yirmiden itibaren kapsamlı ateşkes kararı almıştı. Fakat Ukrayna Silahlı Kuvvetleri bugüne kadar ayrılıkçıların on kez ateşkesi ihlal ettiğini, yirmi altı Mart'ta dört Ukraynalı askerin bu saldırılar nedeniyle ölmesinin ardından altı Nisan'da da Donbas'ın Avdiivka ve Zoloyote bölgelerinde ayrılıkçıların açtığı ateş sonucu iki Ukrayna askerinin daha öldüğünü bildirdi. Bölgede gelişen bu olaylar ve akabinde Ukrayna Genelkurmay Başkanı Ruslan Homçak'ın otuz Mart'ta mecliste yaptığı konuşmada Rusya'nın tatbikat bahanesiyle Ukrayna sınırları yakınlarına asker sevk ettiği, nükleer kapasiteli büyük bir orta menzilli İskender hava savunma füze sistemleri yerleştirdiği yönündeki eleştirisi üzerine mesele Amerika ve NATO'nun da sürece dahil olduğu çok boyutlu bir hale geldi. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Rusya'nın Ukrayna sınırına askeri yığınak yapmasını provokasyon olarak nitelendirerek provokasyonlara hazırız şeklinde bir açıklama yaptı. iki bin on dört yılında dönemin Ukrayna Devlet Başkanı Viktor Yanukovych Avrupa Birliği'ne giriş sürecinde Ukrayna'ya ivme kazandıracak bazı anlaşmaları imzalamak istememiş ve bu hareket halkın tepkisini çekmişti. Rusya yanlısı addedilen Yanukovych'e istifa çağrıları yapılmış ve halk meydanlara inmişti. Gösterilerin büyüyüp iç çatışmaların başlaması üzerine Yanukovych helikopterle Rusya'ya kaçarak ülkeyi terk etmişti. Karışıklıklar Ukrayna'nın doğu bölgesine sıçramış ve Rusya tarafından desteklenen ayrılıkçılarla Ukrayna ordusu çatışmaya girmişti. Rusya, Ukrayna'nın Donetsk ve Lugansk şehirlerini kapsayan Donbas bölgesini ve bunun yanı sıra Kırım'ı da işgal ederek bölgede üstünlük sağlamıştı.
Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.